Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca TV izleyicileri, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ramazan için bir okuma listesi yapmamız gerekir. Neden? Çünkü ruhumuzla beraber zihnimizi de beslememiz gerekir ki tefekkür edebilelim. Böylece tefekkürün sevabını da almış olalım. Biliyorsunuz dinimiz tefekküre de okumaya da çok kıymet, çok önem verir. Bu nedenle biz de bir okuma listesi yapmak durumundayız diye düşünüyorum. Ben bir okuma listesi yaptım nacizane kendim için, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada ilk kitabım Feyzül Furkan. Ramazan boyunca bu Kur'an-ı Kerim mealinde okuyacağım. Biliyorsunuz mukabele yapıyoruz. Mukabelelerle beraber ne yapmamız gerekir? Yine manasını da bilmemiz, öğrenmemiz gerekir. Bunun için bir meal okumanızı tavsiye ederim. İkinci kitabımız yine daha önce tanıtımını yapmıştık. Buradan veya buradan linkine ulaşabilirsiniz. 3 ciltlik bir Riyazüs Salihin var elimde. Hadislerle okumam gerekiyor. Yani ayetle birlikte hadisi de okumam gerekiyor. Yine bu konuda bana yardımcı olacak bir eser Ramazan boyunca inşallah bunu da okumaya gayret edeceğim. Üçüncü kitabımız ise yine delilleriyle Hanefi fıkhı olacak. Yaptığımız ibadetleri tam yerine getirebilmemiz için veya arka planında bunlarla ilgili merak ettiğimiz sorular, işte delilleri nedir, hadis var mı bu konuyla ilgili, ayet var mı, nedir diye merak ettiğiniz soruların cevaplarını da bulabileceğiniz kitap. Yine bunun tanıtımına buradan veya buradan ulaşabilirsiniz. Ve son olarak şurada görmüş olduğunuz 10 tane kitap var. Biz gençlere dair diye bir seri 10 kitap. Gerçekten her birinden farklı konular var. Özellikle anne babalara ergenlik çağındaki çocuklarınız varsa onları alıp okumasını isteyebilirsiniz. Hatta hep beraber okumalısınız. Bu konuda da tavsiye vermiş olayım. Her birinde farklı konular var. Gençleri farklı alanlarını geliştirmiş olacak. 10 kitap gerçekten çok uygun. 2 kitap parası veya 1 kitap parası bazen. Çok uygun. Diyanet Satış'tan da temin edebilirsiniz. Bunun da inceleme videosunu çekip YouTube kanalımıza koyacağız. Peki sizin okuma listeniz var mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.